Artık kesin Selim. Bu ikisi yer değiştirmişler.
Ama neden?
Onu ancak kendisi söyleyebilir. Ama bütün kanıtlar bunu gösteriyor. Saatin onda olmaması, tamire gittiğini bilmemesi, Mehmet Ali sandığımız maktulün fotoğraf çektirmeyi sevmemesi. Bu ikisi anlaşıp birbirlerinin yerine geçmişler.
Kimlik değiştirmek nasıl mümkün olabilir ya?
Gerekli bağlantıların varsa her şey mümkündür. Ama sırlar sonsuza kadar saklanmaz. Gel.
Başkomiserim, avukat geldi.
Hadi.
İkimiz birlikte büyüdük. Yetiştirme yurdundan sonra birlikte takılmaya başladık. Bir süre ufak işlerde çalıştık. Sonra ben birileriyle tanışıp bazı iş imkanları yarattım. Ama Serdar gelmek istemedi.
Sen de büyük iş adamı oldun yani. Öyle mi Mehmet Ali?
Bazı işler yaptım. Anadolu'da birkaç şehir gezdim.
Dolandırdıklarını uyandıkça şehir değiştirdin yani.
Ee,
İsterseniz daha fazla
Ne bu lan? Oo, kulaktan kulağa mı oynuyoruz burada?
ben sadece fırsatları değerlendirdim.
Orasını soruşturmadan sonra göreceğiz. Sizin şu plana gelelim.
Üç yıl önceydi. Artık son bir atılım yapıp buralardan gitmek istiyordum. Fakat kendi adımı bu işlere bulaştırmak istemiyordum. Yeni bir kimliğe ihtiyacım vardı. Serdar'la bağları hiç koparmadık. Üç yıl önce İstanbul'a geldiğimde onu biraz gezdirdim.
Sen ne diyorsun ya Mehmet Ali?
Şu hayatına bir bak. Tek başına yaşıyorsun. Senin açından hiçbir şey değişmeyecek ki. Oğlum sana yüz bin lira para vereceğim. O parayla bir süre rahat bir nefes alırsın. Hem bu işler bitince ben de aynı yolla yanına gelirim. İkimiz de rahata kavuşuruz. Ha? Merak etme sen.
Ya para önemli değil de yani sen zor durumdayım diyorsan tamam.
Kimden kaçıyordun sen söylesene. Yanlış kişilerin kuyruğuna mı bastın?
Polise haber verecek adam değillerdi. Serdar için bir tehlike yoktu. Onlar beni başka bir isimle arıyorlardı. Bana sadece sıfırdan başlayıp yeni bir iş kurabileceğim, adamların izimi bulamayacağı bir kimlik lazımdı.
İstediğin her şeyi sana vermiş. Neden öldürdün peki?
Ben kimseyi öldürmedim. O ölünce bütün plan bozuldu. Ben yasal yollardan yurt dışına çıkmak için kullanacağım kimliği kaybettim. Her şey birbirine girdi. Bunu bile bile neden öldüreyim? Ben ona bir zarar gelmesin diye onu yurt dışına yolladım.
E peki sen yurt dışına çıkınca biz Serdar'ı arıyor olmayacak mıydık? Ulan göz göre göre arkadaşını kurban ettin yani.
Adnan'la bu yolla mı tanıştın?
Hayır. Daha bu planı oluştururken Adnan'la zaten tanışmıştık. Bir kaptana ihtiyacım olacağını biliyordum.
Peki Serdar niye döndü?
Yani Adnan'a göre para suyunu çektiği için dönmüş ama nasılını, niyesini ben gerçekten bilmiyorum. Tek bildiğim Serdar bir şekilde ortalarda dolaşmaya başlarsa başımın derde girebileceğiydi.
Adnan'ın yanında işi ona sen mi verdin?
Adnan kendisi istedi, ayarladı.
yirmi Temmuz gecesi saat sekiz buçuk ile on iki buçuk arası. Neredeydin?
Evimde yalnızdım.
Yani şahidin yok.
Sizin de cinayeti benim işlediğime dair kanıtınız yok.